Oğlum senin gibi aşağılık bir hırsız olmadığı için Allah'a şükrediyorum ben. Şehirdeki bütün herkesi soyardım. Bir gün seni elime geçirirsem merdaneyle dövdükten sonra kafanı kıracağım.
A A anne, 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 anne.
Göreceksin.
Kimseye beddua etmemeliyiz, öyle değil mi? Kim bilir belki hırsızlık yapmaya mecbur kalmıştır. Ayrıca kimse hırsız olarak doğmaz. Kim bilir belki açlıktan, yoksulluktan hırsızlık yapmaya başlamıştır. Ya da ne bileyim amcası yüzünden.
Ne?
Ee, yani, yani, yani şartlar, şartlardan bahsediyorum anne.
Hı?
Yani insana hırsızlık yaptırır şartlar.
Bunu niye boş verelim ki? Söyle bakalım, karnın aç mı? Bütün şehir barış kutlamasına hazırlanıyor. Bu yüzden sana hurma tatlısı yaptım. Al hadi. Çok sıcak.
Ah.
Git de odanda ye. Mutfak çatısı sızdırıyor.
Onu burada yemek daha güzel olurdu ama neyse, nihayet karnımı doyuracağım.
<laughs> Biliyor musun oğlum, Allah sana öyle bir güç vermiş ki her kötülüğün üstesinden geliyorsun.
Alaaddin!
Hmm, sen bittin Alaaddin.
Alaaddin?
Alaaddin!
Hey, Al Alaaddin!
Nerede o bacaksız? Çık ortaya, sana söylüyorum, ortaya çık! Alaaddin!
<laughs> Naznin yenge ne oldu?
Alaaddin!
Neden Alaaddin diye bağırıyorsun söyle.
Ses benim değil mi? İstediğim gibi bağırırım. Sana bir şey söyleyeyim mi Ruhsar? Sizin gibi ucuz insanlara kesinlikle bedava bir şey verilmemeli. Vay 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 vay! Hurma tatlısı. Eminim buna çok para harcamışsındır. Kiraya para bulamıyorsun, demek bunları harcıyorsun ha?
Hayır Naznin yenge, biz eve giren mutluluğu sayarız, parayı değil, yanılıyorsun sen.
Aman ne güzel. Saçmalamak da senin üstüne yok. Şimdi söyle bakalım, o işe yaramaz oğlun nerede? Alaaddin!
Yenge, bir daha benim oğluma işe yaramaz deme.
Şuna da bak sen. Oğlunla kendini bir nimetten mi sayıyorsun? Şimdi iyi dinle. Evimi vermekle sana ve oğluna yaptığım iyiliği unuttun mu? Bir zamanlar kocan ne yaptıysa hiç kimse size kalacak bir yer vermek istemiyordu. Babası bir kaçak, oğlu da onun gibi hırsız.
Yeter yenge, yeter. Eğer bunları senin yerine bir başkası söyleseydi, saçlarını bir keçinin kuyruğuna bağlayıp keçiyi salardım. Ondan önce iki elimle yanaklarını kızarana kadar tokatlardım. Yüzünü öyle bir kızartırdım ki bütün maymunlar onu anneleri sanırdı yenge, evet. Dua et. Dua et, benim büyüğümsün. Bunların hiçbirini yapamam. Ama şunu kesinlikle unutma yenge. Biz İbni Batuta'nın soyundan geliyoruz. Bu yüzden yapılan iyiliklerin altında kalmayız. Daha fazla ileri gitme.
Kimse oğlum hakkında konuşamaz. Al bakalım. Benden büyüksün. Bunu benden sana bir hediye olarak kabul et.
Aa, gerçekmiş. Hah. Çekil önümden.
Naznin yenge oğlumun bir işe yaramaz olduğunu söylüyor. Ama bir gün oğlumun ne kadar başarılı olduğunu görecek.
Sadece başarılı değil, çok zengin bir adam olacağım ben. Ya da bir prens. Bir ayağım yerde, bir ayağım gökyüzünde olacak.
Hayır olmaz. O zaman pantolonun yırtılır oğlum. Annenin bütün gün senin yırtık pantolonlarını dikmesini istemezsin değil mi ama?
<laughs> Anne, öylesine söyledim. Zengin olunca artık pantolonlarımı dikmeyeceksin.
Evet haklısın oğlum. Umarım bir gün hayallerin gerçek olur.
Hayallerimi gerçekleştireceğim anne. Onu ilk gördüğümde daha yedi yaşındaydım. Ona ilk görüşte aşık olmuştum. Umarım bir gün bir kez daha karşıma çıkarsın. Beni gördüğün zaman bana aşık olacaksın. Şu anda nasıldır çok merak ediyorum. Ya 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 Semin. Eminim bir gülden daha narindir. Her tarafından incelik akıyordur. Ah, utangaç ve mağrurdur.
Ah, buluştuktan sonra aramıza kimse giremeyecek ya, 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 Yasemin. Asla.
Vezirimiz geliyor. Çok yaşa! Vezirimiz çok yaşa! Vezirimiz çok yaşa! Vezirimiz çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa!
Yakında hem yeryüzünü hem de gökyüzünü <laughs> ele geçirip ben yöneteceğim. Yasemin eninde sonunda benim olacak. Sadece o değil, Bağdat'ın tacı da benim olacak. Güçlü kollarım demirden yapıldı. Kalbimde o demiri dağlayan ateş var. Taht benim olacak. Şu anda sadece o sihirli lambayı bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.